Beni mavi sev. Gökyüzü gibi cıvıl cıvıl, okyanus gibi masmavi. Balıkların çırpınması gibi beni mavi sev. Denizin içinde bir hayat gibi dokun benim yüreğime. Mavi mavi dokun, gözlerime dal. Bırak, bırak kendini bende. Tıpkı denizin dalgaları gibi. Kıyıya vurma beni, gönlüne vur. Vur ki orada tut beni, bırakma. Bir sandal gibi dalgalarda boğma beni. Sen de yaşat, sen de tut. Ellerinde bir kuş gibi çırpınmama izin ver. Ve o sıcacık kalbine koy beni.